Bugüne kadar rızkını topraktan kazanan tüm vatandaşlarımızın yanında olduk, yanında olmayı sürdürüyoruz. Yaz döneminde açıkladığımız çeşitli alım fiyatları üreticilerimiz tarafından memnuniyetle karşılandı. Bugünkü toplantımızda on altı ilimizde yaklaşık beş yüz bin çiftçimizin geçim kaynağı olan fındık alım fiyatlarını değerlendirdik. Fındığın ihracatımıza yıllık katkısı iki milyar doları buluyor. Geçen sene rekoltemiz hamdolsun oldukça iyi geldi. Bu sene yedi yüz yirmi beş bin tonluk bir rekolte bekliyoruz. Fındık piyasasında fiyat istikrarını sağlamak ve üreticilerimizi korumak üzere Toprak Mahsulleri Ofisi'ni yeniden görevlendirdik. Ofisimizin uygulayacağı alım fiyatları yüzde elli sağlam iç fındık esasına göre şu şekildedir. Giresun kalite için kilogram başına seksen dört lira. Levant kalite için kilogram başına seksen iki lira elli kuruş olarak belirlenmiştir. Ayrıca alımlarda her bir randıman için kilogram başına ilave bir lira altmış beş kuruştan başlamak üzere prim verilecektir. Tarım ve Orman Bakanlığımız üreticilerimize ayrıca kilogram başına yaklaşık iki lira yetmiş kuruş destekleme ödemesi yapacaktır. Yaklaşan yeni fındık hasat sezonu ile kabuklu fındık alım fiyatlarının üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.